Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok beklediğimiz sıfır yer çekimi güncellemesi geldi. Ve ben Voltz seçeceğim demiştim. Bakın Voltz seçtim, çok mutluyum. Ben böyle madalya kazandım, yetmiş tane üstte gözürü, gözüküyordur. Bugün bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Bir tanesini yanlışlıkla aldım. Bu ne? Aa, bunları nasıl alıyorum ya? yüz elli tane bundan aldık arkadaşlar. iki bin para. Görev yaparak bunları alıyoruz arkadaşlar sanırım. Böyle hepsinin e, üstünde yazısı var. Neyse. Şimdi bakalım bu petlere. Arkadaşlar böyle ben alırsam şeyden alırım diye düşünmüştüm ben onları. Şu Volt iki ayaklı elektrikli faresi ama onlar bunlarla satılmıyormuş. Arkadaşlar bu arada ben ilk biriktirdiğim anda bunu alacağım. Aşırı güzel arkadaşlar. Altına etek koyunca. Aslında bununki daha güzel gibime geldi ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Bunun mavisini yanlışlıkla aldım heyecanla. Beğenmiyorum ben de nedense. Arkadaşlar sevmiyorum yani. Bu güzel gibi gibi. Bilmiyorum. Volt olmasaydı Flame seçerdim yani, öyle diyeyim. Bundaki bedava şeyi seç. Arkadaşlar ben bir de bunu almak istiyorum. Böyle. Bunu alalım. O üç bin beş yüz bilmem nelik olanı sonra alırız. Şöyle aşağı. Burada bayağı bir ucuzluk var arkadaşlar. Nedense bayağı bir ucuzluk. Böyle. Ama bunu da almak istemiyorum ya. Renkleri çok karma karışık. Bu ne? Buster Flame. Hayır, Flame istemiyorum. Arkadaşlar böyle dört bin biriktirip zırh alabilirsiniz. Çok güzel bence. Aa, Volt Pegasus falan filan var. Neon pembe bisiklet. Bunlar da güzelmiş arkadaşlar. Bunlar burada daha ucuz satılıyor. Neyse. Şimdi şunu bir açalım. Evet arkadaşlar çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Gele gele beş yüz, bunu almaya bile gerek yok ya. Neyse arkadaşlar. Çoğu kişi Voltz'lu gördüğünüz gibi. Dünya çok güzel olmuş arkadaşlar sizce. Şimdi size o mini oyunun nereden oynandığını da göstereceğim. Bu ne?
Arkadaşlar, Voltz'un böyle bir şeyler geliyor. Her gün mü geliyor acaba? Oyun oynadıkça mı geliyor? Neyse bir okuyalım arkadaşlar. Ne diyor? Anlamadım. Hoş geldin. Burada mini oyunlar oynayarak harika ödüller kazanabiliyorsunuz. Aa, mini oyun oynayarak kazanıyoruz. <gasps> Arkadaşlar, bundan da açacağım arkadaşlar. Ben bu iki yüze getireceğim. Bunun hepsini bitireceğim. Şu mini oyunu size bir göstereyim. İki tur falan oynayacağım. Ama önce bir Voltz kıyafetlerimizi giyelim yani. Bakalım bakalım bakalım. Burada. Yüzünü çıkaracağım. Bu yapacağım. Gözlüğü de çıkaracağım. Gözlük gözlük gözlük. Hı. Çıkar gözlüğü. Gözlüğü de çıkardım. Hello Kitty'nin şeyini takacağım ya. Bu olmadı çok fazla. Yani böyle iyi. Ayakkabı yok mu o kadar Voltz koskoca yani. Arkadaşlar ayakkabı getirmemişler. Voltz için ayakkabı gelmemiş. Neyse bu kalsın. Saç rengimiz. Yanımdaki yoldaşı çıkarayım mı ya? Çıkarayım neyse. Bununla oynayacağım evet. Çok uzun oldu video ya. İnşallah sıkılmamışsınızdır. E, ay arkadaşlar ben girince... Ay ne oldu ya? Ben gireyim. Hı, giriyor. Arkadaşlar siz bu güncelleme on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ben bu güncelleme ilk defa şey yapıyorum, girdim. Bunun yanına geliyorsunuz oynamak için. Sonra evet'e basıyorsunuz burada. Sonra burada bunları parmağınızla ilerleterek şey yapıyorsunuz. Böyle de cam basıyorsunuz. Buradaki hayvanın canını azaltmaya çalışıyorsunuz ama parmağınızı kaldırmamanız lazım arkadaşlar. Yoksa puanları o alıyor. Böyle yanında bir sürü kişi var arkadaşlar. Ay ıskaladık arkadaşlar. Parmağımızı oynatınca direkt şey alıyor zaten. Aslında her türlü kazanıyoruz gibi. Oyun bizi kazandırıyor her türlü. Yani öyle. Savunma diye bir şey var burada. En ortaya getirmeye çalışıyorsunuz. Böyle saldırı diye bir özel gücümüz var. Böyle bununla daha hızlı vuruyoruz. Gördüğünüz gibi canı daha hızlı gidiyor. Böyle iyice azaldı. Şimdi burada bitiyor. Zafer diyor işte. Kazanıyoruz falan arkadaşlar. Ya bence çok az veriyor, ne bileyim. Şu uygulamadan nereye gireceğim işte.
E bu. E bunu niye alamıyorum? Neyse. Aa, ha, doğru, sıfır yer çekimi ya. Şimdi bir tur daha oynayalım ödül kazanmak için. Evet. Hep kurbağayla. Bu arada hangi petle girerseniz onunla savaşıyorsunuz arkadaşlar. Bence bayağı iyi. Yani. Boto'yla falan da girebilirsiniz. Arkadaşlar ben Boto gelecek diye Boto'mu Pamps'a verdim ya. Boto gelmeyecekmiş. O kadar vermiştim yani. Kazıklandım. Faizka bile alabilirdim belki yanında. Gri kedi falan verir. Arkadaşlar zaten kurban canı hızlı azalıyor. Sanırım arkadaşlar petinize göre şey oluyor yani. Ee, ne bileyim. Zafer aldık direkt zaten. Şimdi getirdi paraları. Ya ver paramı ha. Şimdi böyle bir şey geliyor ama neyse. Bununla da mı oynayabiliyoruz? Arkadaşlar bunu da deneyelim bir kere. Tamam, bununla ne yarışıyoruz? Corgi köpeğiyle yarışıyor bu da arkadaşlar. Böyle. O bize ama hamle yapmıyor arkadaşlar. Yani biz daha hızlı kazanıyoruz. O bir tek canı yükseltebiliyor. Ama bir kere can yükseltiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Of, oyun iyice kastı yani. Neyse. Ama herkesin bence önüne geçmesi çok kötü bir şey olmuş. Oyunu anlayamıyoruz böyle. Savunma mı? Arkadaşlar bazen böyle geliyor. Bilmiyorum. Saldırı deyince daha çabuk canı şey oluyor. Buraya ortaya getirince. Iskaladım. Ay yanlış yaptık. Ben böyle daha hızlı canı azalıyor. Gördüğünüz gibi kor köpeğin üstüne bakabilirsiniz. Arkadaşlar kor köpeğin üstü seviye gibi değil mi? Yani bizimki de öyle de. Arkadaşlar bizim canımızı nasıl şey yapmış o? Anlamadım. Bir daha savunma yapıyorum. Ay çok uzun oldu gerçekten <laughs> video. Hadi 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 hadi. Aa, yapamıyorum yapamıyorum. Zafer. Bakalım bunda ne kadar veriyor. Bunda da aynı veriyordur diye düşünüyorum. Evet, bunda da aynı veriyor arkadaşlar. Bunları biriktirerek böyle arkadaşlar bunda da şey yapıyor. İstediğinizle şey yapabilirsiniz yani. Nerede aşağısı? Neyse buradan çıkış diyelim direkt. Dın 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 dın.
Ödül, ödül, ödül. Evet, ödül. Ödül niye yok? Ödül niye alamadım? Neyse. Arkadaşlar seviyem sıfır olmuş. Bunu da alamadım. Aa, şeyi kullanalım. Şapkayı. Bu kadar almışız. Çok güzel. Ben bunu kaydedeceğim. Şuraya kaydedelim. Kaydet, ödül de aldım. Bunu almazsam olmaz zaten. Sinirim bozuluyor almazsam. Ha, bu zırh nasıl bir şey? Aa, bunları aldım mı ben şimdi? Bekle arkadaşlar, ben de bu... Bekle. Ben bunları nasıl almışım? Bekleyin bir bakayım. Premium bilet falan mı çıktı? Ne oldu bana? Aa, yok ya, bu değil. Arkadaşlar bug olmuş oyun. Neyse, çıkalım. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu izlemeyi, ay, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. O zaman görüşürüz.